Beypazarı, eski adıyla Kayadoru ülkesi anlamına gelen Laganya. Bir vadi içerisini kendine has mimarisiyle süsleyen Ankara'nın tarihi bir ilçesi olan Beypazarı, kaybolmaya yüz tutmuş zanaatler ve ustaların meskenidir. Telkari, diğer adıyla tel işleme sanatı. İnce tel halinde çekilen gümüşün bükülmesiyle oluşturulan küçük parçalı motiflerin kaynak yardımı ile bir araya getirilmesidir. Telkari tekniği 20. yüzyılın ikinci yarısından itibaren Beypazarı'nda uygulanmaya başlanmış ve benimsenmiştir. Bugün ise nesilden nesile geçmesine rağmen kaybolmaya yüz tutmuş zanaatler arasındadır. Beypazarı'nın hayalet kadınlarının örtüsü ve gelinlerinin süsü olan bürgü. Geçmişte her gelinin çeyizinde bulunması gereken bürgü, günümüzde sadece köylerde kullanılmaktadır. Beypazarı'nda gerçek bürgü dokuyan sadece tek bir usta kalmıştır.
Ben son bürgü ustasıyım, evet. <laughs> Halk eğitime ben öğrettim ama şimdi işte yapıyorlar mı yapmıyorlar mı ondan sonra bilmiyorum yani.
Biz bu dükkanda 600 tane semer yapıyorduk. Şimdi 50 semer falan anca yapabiliyoruz.
Ustası tek olan zanaatlerden biri de semer işlemeciliğidir. Türk sanatının erken dönemlerinde başlayarak günümüze kadar gelmiş olan ahşap işlemeciliği de ilçede son demlerini yaşayan zanaatlerden biridir.
Yar uzakta gözüm görmez gülüm aman, uzatıram elim yetmez. Yar uzakta gözüm görmez gülüm aman, uzatıram elim yetmez. Hasretini çektiğime sözlerim çok, çok çok dilim dönmez.
İlçenin dokusunu oluşturan ve temel özelliklerini muhafaza etmeyi başaran tarihi konaklar en önemli miraslardandır.
Hasretini çektiğime sözlerim çok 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 dilim dönmez.
Bu mirasları evlerimize taşıyan, konak maketleri ile ilçede nam salmış, cümbüşü ve güzel sesiyle sokaklara renk katan tek kişi Mustafa abimizdir.
Kan gelir her gözyaşımda gülüm aman, ne çektim cahil başımda. Kan gelir her gözyaşımda gülüm aman, ne çektim cahil başımda. Tutacak dalım kalmadı ağlaram can, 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 cana taşımda. Tutacak dalım kalmadı ağlaram can, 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 cana taşımda. Nerelerde kaldın minnoşum?
Bravo.
Bravo. Bir de şu var arkasından, onu mahsus yapmadım ha. Çok içmişim sarhoşum diyorlar. Arkadaş ben sarhoş sevmem, üst taraf cami çünkü. <laughs> Sarhoşla işimiz yok bizim Beypazarı'nda.